Merhabalar, hoş geldin. Yeni konumuz tek ve çift fonksiyonlar. Hemen özelliklerine, yani tanımına bir bakalım. Tanım kümesindeki her bir x gerçek, gerçek sayısı için eğer x eksisini yutuyorsa çift fonksiyon, eğer x eksisini dışarı atıyorsa tek fonksiyon olarak isimlendirilir. Ne demek istiyorum burada? Örnek verelim. X kare fx eşittir, fx eşittir, fx eşittir x üzeri dört artı x kare artı bir gibi bir fonksiyon verilsin. X gördüğüm yere eksi x yazıyorum. Eksi x yazdığımda eksi x'in dördüncü kuvveti artı eksi x'in karesi artı bir. Bak buraya dikkat et. Kuvvet çift olduğu için sonuç pozitif. Kuvvet çift olduğu için sonuç pozitif. X üzeri dört artı x kare artı bir ve dikkat ettiysen x eksi x yazdığımda tekrar fonksiyon fx'e dönüştü. Bu durumda bu fonksiyon çift fonksiyondur diyebiliriz. X gördüğüm yere eksi yazdım, eski haline geri geldi. Başka bir örnek yazayım. X küp artı x gibi bir fonksiyon verilsin. X gördüğüm yere, x gördüğüm yere eksi x yazayım. Eksi x yazdığımda eksi x'in küpü eksi x. Eksi x'in küpü eksi x küp eksi x, bu neye dönüştü? Bak dikkat et. Fonksiyon eksi ile çarpıldı. Yani eksi fx'e dönüştü. Ve bu durumda bu fonksiyon tek fonksiyondur diyebiliriz. Çift fonksiyonun grafikleri y eksenine göre, tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetriktir. Ne demek istiyorum? Bak buraya dikkat et. Şu an verilen grafik neye göre simetriktir? Orijine göre simetriktir. Yani orijine göre simetrik fonksiyonlarda birinci bölge ile üçüncü bölge, ikinci bölge ile dördüncü bölgeye bakılır. Simetrileri birbirine göredir. Bak dikkat et, şu an bu tek bir fonksiyondur. Çünkü birinci bölge ile üçüncü bölge birbirinin aynısının tıpatıpı. Şöyle simetrisi. X orijine göre simetrisi alınmış. Aynı şekilde bak dikkat et, birinci bölge ve üçüncü bölge orijine göre simetrisi alınmış. Ve bu durumda ne diyoruz? Bu fonksiyon tek fonksiyondur. Çift fonksiyonlar ise y eksenine göre simetriktir. Evet, y eksenine göre simetrik, y eksenine göre simetrik. Bu durumda fonksiyon çift fonksiyondur diyebiliriz. İki çift fonksiyonun toplamı, farkı ve çarpımı da çift fonksiyondur. Bölümü çift fonksiyon olmayabilir. İki fonksiyonun toplamı örneğin şöyle x üzeri dört artı x kare. Bak dikkat et, bu bir tanesi x üzeri dört olsun fx, gx ise x kare olsun. İkisini topladığımda çift fonksiyondur. Çıkardığımda çift fonksiyondur. X üzeri dört artı x kare çift fonksiyondur. Ya da x üzeri dört eksi x kare çift fonksiyondur. Toplamları ve farkı tekrar çift fonksiyondur.
Tek fonksiyon için bir tane örnek vereyim. Hx eşittir x küp mx eşittir x mesela. Bunların da toplamı aynı şekilde çift fonksiyondur. Farkları tekrar, pardon toplamları tek fonksiyondur. Farkları tekrar tek fonksiyondur diyebiliriz. Tanımlı olduğu yerlerde çift fonksiyonun tam sayı olan çift e, kuvvetleri çift. Yani mesela x üzeri dört artı x kare artı bir gibi bir fonksiyon düşünelim. Kuvvetimiz çift, kuvvetimiz çift ve x üzeri sıfır var burada. Yine kuvvetimiz çift. Bu durumda bu fonksiyon ne yapsan da tekrar çift fonksiyon gelecek. Polinom fonksiyonlarda sadece çift dereceli terimlerin bulunduğu fonksiyonlar çift fonksiyon. Az önce verdiğim örnek. Bak burada kuvvetleri çiftse çift. Sadece tek dereceli terimlerin bulunduğu fonksiyonlar tek. Yani x küp artı x gibi bir fonksiyon düşün. Kuvvetimiz tek olduğu için bu her zaman tek fonksiyondur diyebiliriz. Peki bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.